2019 yılının Şubat ayında Ankara'daki merkez binasında üst düzey bir toplantı yapılıyordu. Masanın etrafında oturan 7 kişiden hiçbiri not almıyordu. Hiçbiri telefon taşımıyordu. Odada tek bir ekran vardı ve ekranda Suriye'nin kuzeyindeki bir bölgenin uydu görüntüsü dönüyordu. Toplantıyı yöneten isim, teşkilatın Suriye masası şefiydi. Adı bu hikayede hiçbir zaman geçmeyecek. Çünkü o isim devletin en karanlık arşivlerinde bile yalnızca bir kod numarasıyla anılıyordu. Toplantı odasının duvarlarında hiçbir tablo, hiçbir resim yoktu. Pencereler yoktu. Klima sesi bile duyulmuyordu. Sadece 7 nefes ve ekrandan yansıyan soluk mavi ışık. Ekrandaki görüntü, Afrin'in 40 kilometre güneyinde haritada resmi olarak var olmayan bir noktayı gösteriyordu. Uydu analizleri bu noktada son 6 ayda yoğun bir insan hareketliliği tespit etmişti. Gece görüşlü termal taramalar bölgede en az 120 kişilik sabit bir popülasyonun yaşadığını ortaya koyuyordu. Araç giriş çıkışları düzensizdi ama belirli bir patern izliyordu. Her perşembe gece yarısından sonra 3 ila 5 araçlık bir konvoy kampa giriyor, pazar sabahı şafaktan önce aynı konvoy ayrılıyordu. Bu düzen tesadüf olamazdı. Bir operasyonel ritim vardı. Ve bu ritim kampın sadece bir barınak değil, aktif bir üs olduğunu gösteriyordu. Teşkilat bu kampı 11 aydır izliyordu. İlk tespit, Türkiye içinde gerçekleştirilen bir bombalı saldırının faillerinin izinin bu koordinatlara kadar sürülmesiyle başlamıştı. Saldırıda 7 sivil hayatını kaybetmişti. 4 kadın, 2 çocuk ve yaşlı bir adam. Faillerden biri sınırı geçerken yakalanmış, sorgusu sırasında istemeden de olsa kritik bir bilgi sızdırmıştı. Eğitimini aldığı kampın mutfağında her sabah mercimek çorbası pişirildiğini ve çorbanın kokusunun tüm barakalara yayıldığını söylemişti. Sorgucular bu detayı not etmişti ama önemi anlaşılmamıştı. Bu detay istihbarat analizi için anlamsız görünebilirdi. Ama teşkilatın Suriye masasındaki bir analist bu bilgiyi başka bir istihbarat notuyla eşleştirdi. 6 ay önce farklı bir kaynaktan gelen bir raporda bölgedeki bir kampta her sabah aynı saatte yemek dumanı yükseldiği ve bunun termal uydu görüntülerinde belirgin bir ısı izi bıraktığı belirtilmişti. Analist iki raporu yan yana koyduğunda bir şey fark etti. Saat uyuşuyordu. Koordinatlar uyuşuyordu. Duman deseni uyuşuyordu. İki bilgi birleştiğinde haritada görünmeyen kamp görünür hale geldi. Ama kampı tespit etmek yeterli değildi. Teşkilatın gerçek hedefi çok daha derindi. Bu kamp, bölgedeki onlarca benzer yapıdan yalnızca biriydi. Asıl mesele kampın arkasındaki yapıyı çözmekti. Kim finanse ediyordu? Silahlar nereden geliyordu? Eğitmenler kimlerdi? Ve en önemlisi, kamptan çıkan militanlar Türkiye'ye nasıl sızıyordu? Bu sorular uydu görüntüleriyle cevaplanamayacak kadar karmaşıktı. Sinyal istihbaratı yetersiz kalıyordu. İnsan kaynağı gerekliydi.
Bu soruların cevabını bulmak için teşkilat en riskli ama en etkili yöntemi seçti. İçeri adam sokmak. Kod adı Zeytin olan operasyon 2019 Mart'ında resmen başlatıldı. Ama operasyonun gerçek başlangıcı bundan çok daha önceye dayanıyordu. Çünkü içeri sızacak ajanın hazırlanması yıllar süren bir süreçti. Bir insanı tamamen farklı bir kimliğe dönüştürmek kolay değildi. Hafıza değiştirilemezdi ama hikaye değiştirilebilirdi ve yeterince iyi bir hikaye hafızanın yerini alabilirdi. Ajanın gerçek adı bu hikayede asla kullanılmayacak. Kendisine verilen kod adı Taş idi. 34 yaşındaydı. Gaziantep doğumluydu. Arapça ve Kürtçeyi ana dili gibi konuşuyordu. Suriye lehçesine hakimdi. Halep aksanını Şam aksanından ayırt edebiliyordu. Irak Kürtçesi ile Suriye Kürtçesi arasındaki farkı üç kelimelik bir cümlede yakalayabiliyordu. 2012'den bu yana teşkilat bünyesinde çalışıyordu ve son 5 yılını yalnızca bir görev için hazırlanarak geçirmişti. Suriye'deki terör yapılanmalarına sızmak. Bu 5 yıl boyunca 3 farklı ülkede eğitim aldı. Hayatta kalma teknikleri, sorgu direnci, sahte kimlik inşası, beden dili okuma, mikro ifade analizi. Her biri ayrı bir uzmanlık alanıydı. Taş hepsinde ustalaşmıştı. Taş sıradan bir saha ajanı değildi. Profili özel olarak inşa edilmişti. Ailesi yoktu. Annesi 5 yıl önce kanserden ölmüştü. Babası onu çocukken terk etmişti. Kardeşi yoktu. Sosyal medya hesabı yoktu. Arkadaş çevresi minimaldi. Türkiye'deki yasal kimliği 6 yıl önce bir trafik kazasında hayatını kaybetmiş bir kişiye aitti. O kişinin parmak izleri, diş kayıtları ve genetik bilgileri Taş'ın dosyasına işlenmişti. Suriye'ye geçtiğinde kullanacağı kimlik ise tamamen farklıydı. Halep doğumlu, iç savaşta ailesini kaybetmiş, Irak Şam İslam Devleti örgütüne katılmış ama örgütten kaçmış bir eski militan. Bu hikaye her detayıyla gerçek belgelere dayandırılmıştı. Teşkilat, Taş için sahte bir örgüt sicili oluşturmuştu. Ele geçirilen arşivlere sızdırılan bu sicil, Taş'ın 2015'te Rakka'da aktif savaşçı olduğunu gösteriyordu. Sicilde fotoğraflar vardı, tanık ifadeleri vardı, hatta bir yaralanma kaydı bile vardı. Sızma operasyonu 2019 Nisan'ında başladı. Taş, Türkiye-Suriye sınırını yasadışı yollardan geçti. Geçiş noktası Kilis'in doğusundaki bir dere yatağıydı. Gece saat 2'de 40'ta sınırı geçti. Yanında sahte kimlik belgeleri, 3000 dolar nakit para ve eski model bir cep telefonu vardı. Telefon, görünürde sıradan bir cihazdı ama içindeki modifiye edilmiş yazılım, belirli koşullar altında kısa şifreli mesajlar gönderebiliyordu. Mesajlar bölgedeki uydu alıcılarına ulaşıyor ve oradan Ankara'ya iletiliyordu. Her mesaj maksimum 140 karakter olabiliyordu. Her mesaj gönderildikten sonra telefonun belleğinden otomatik olarak siliniyordu. İlk hafta Taş hiçbir şey yapmadı.
Sınırın Suriye tarafında küçük bir kasabada kaldı. Harap bir binanın ikinci katında yıkılmış bir apartman dairesinde uyudu. Günlerini çay ocaklarında geçirdi, insanları dinledi, bölgenin dinamiklerini öğrendi. Kimin kimle konuştuğunu, kimin kimden kaçtığını, kimin neyi satın aldığını gözlemledi. Terör örgütlerinin kontrolündeki bölgelere geçmek için doğru bağlantıları aramaya başladı. Savaş ekonomisi her yerdeydi. Para, silah, insan, bilgi. Her şeyin bir fiyatı vardı. İkinci haftanın sonunda bir aracıyla temas kurdu. Bu kişi bölgede kolaylaştırıcı olarak bilinen biriydi. Savaşın yarattığı kaotik ortamda insanları bir yerden başka bir yere taşıyan, silah ve malzeme temin eden, sorulmayan sorulara cevap vermeyen bir figür. Adını kimse bilmiyordu. Herkes ona Halepli diyordu. Taş, ona Irak Şam İslam Devleti örgütünden kaçtığını ama savaşmaya devam etmek istediğini söyledi. Halep'teki ailesinin intikamını almak istediğini, Türkiye'ye saldıran gruplara katılmak istediğini anlattı. Kolaylaştırıcı onu dinledi. Yüzünde hiçbir ifade yoktu. Sorular sordu. Taş'ın örgüt sicilini kontrol etti. 3 gün sonra geri döndü ve onu bir araca bindirdi. Arabada hiç konuşmadılar, radyo bile çalmıyordu. Ama kimse o anda bilmediği bir şey vardı. Kolaylaştırıcı yalnızca bir aracı değildi. Kendisi de teşkilatın 10 yıl önce devşirdiği bir varlıktı. Kod adı Köprü olan bu adam, Suriye İç Savaşı'nın başından bu yana çift taraflı çalışıyordu. Her iki tarafa da bilgi satıyor görünüyordu. Ama gerçekte yalnızca bir efendiye hizmet ediyordu. Taş'ın kampa ulaşmasını sağlayan rota aslında teşkilat tarafından önceden planlanmıştı. Her kontrol noktası biliniyordu. Her risk hesaplanmıştı. Her şey kontrol altındaydı. Ya da öyle görünüyordu. Taş, kampa 2019 Mayıs'ının ilk haftasında ulaştı. Kamp, uydu görüntülerinde tahmin edilenden daha büyüktü. Toplam 14 baraka vardı. 5 tanesi çadırdı. 9 tanesi betonarme yapılardı. 3'ü silah deposu olarak kullanılıyordu. Biri yalnızca komutanlara ayrılmıştı. Geriye kalan 10 baraka ise militanların yaşam alanıydı. Kamp nüfusu sabit değildi. Sürekli gelen ve giden insanlar vardı. Ama çekirdek kadro yaklaşık 80 kişiydi. Yaş ortalaması 28 civarındaydı. En genci 17, en yaşlısı 54. Taş ilk günlerinde sessiz kaldı. Kurallara uydu, sabah namazına kalktı. Verilen işleri yaptı. Mutfakta yardım etti. Sebze doğradı, su taşıdı. Diğer militanlarla sohbet etmedi, sorulmadıkça konuşmadı. Gözlerini yere dikti. Dikkat çekmemeye çalıştı. Bu davranış kamp yönetimi tarafından olumlu karşılandı. Çünkü örgüt çok konuşan adamlara güvenmiyordu. Sessizlik sadakat işaretiydi. Üçüncü haftada Taş ilk kritik bilgiyi edinmeyi başardı. Kampın silah deposunda çalışan bir militanla yakınlaştı. Adam Iraklıydı.
Musul'un düşüşünden sonra Suriye'ye geçmişti. Gece sohbetlerinde Türkiye sınırına yönelik operasyonlarda kullanılan patlayıcıların kaynağını anlattı. Patlayıcılar İdlib'deki bir üretim tesisinden geliyordu. Tesis, görünürde bir zeytinyağı fabrikasıydı. Ama bodrumunda plastik patlayıcı üretiliyordu. Ham maddeler Türkiye üzerinden kaçak yollarla geliyordu. Amonyum nitrat, fünye, elektronik devreler, her şey parça parça geliyordu. Fabrikada birleştiriliyordu. Bu bilgi teşkilat için altın değerindeydi. Çünkü Türkiye'deki kaçakçılık hattını tespit etmek sadece kampı değil, tüm tedarik zincirini çökertmek anlamına geliyordu. Taş, bu bilgiyi merkeze iletmek için bir fırsat kolladı. Fırsat bir hafta sonra geldi. Kamp dışına çıkmasına izin verilen nadir günlerden birinde yakın bir kasabada telefonu aktif hale getirdi ve şifreli mesajı gönderdi. Mesaj kısa ve özdü. Fabrika İdlib, zeytinyağı tesisi, Bodrum, Türkiye hattı aktif. Mesaj Ankara'ya 47 dakikada ulaştı. Aynı gece teşkilatın analiz birimi İdlib'deki zeytinyağı fabrikasının uydu görüntülerini çekmeye başladı. Görüntüler fabrikanın arka tarafında gizli bir araç girişi olduğunu ortaya koydu. Ama asıl kırılma henüz yaşanmamıştı. Taş, kampın içindeki hiyerarşiyi çözmeye çalışırken kritik bir isimle karşılaştı. Kampta herkes ona Hacı diyordu. Gerçek adını kimse bilmiyordu. 50'li yaşlarının başında, kır saçlı, her zaman sakin bir adamdı. Gözleri küçüktü ama keskin bakışları vardı. Kamptaki diğer komutanlar onunla konuşurken ses tonlarını düşürüyordu. Hacı, kampa ayda bir geliyordu. Her gelişinde üst düzey toplantılar yapılıyor, ardından kayboluyordu. Kampta en fazla 48 saat kalıyordu. Taş, bu adamın sıradan bir komutan olmadığını anladı. Hacı, muhtemelen örgütün bölgesel koordinatörüydü. 6. haftada Taş beklenmedik bir fırsatla karşılaştı. Kamptaki bir operasyonel toplantıya dahil edildi. Nedeni basitti. Toplantıda Türkçe bilen birine ihtiyaç vardı. Türkiye içindeki bir hücreden gelen bir mesajın çevirisi gerekiyordu. Taş, mesajı çevirdi. Elini titreten bir mesajdı. Mesaj, Ankara'daki bir hedefle ilgili keşif raporuydu. Hedef, bir kamu binasıydı. İsmini okuduğunda kalbi hızlandı ama yüzünde hiçbir şey belli etmedi. Saldırı planı henüz kesinleşmemişti ama zaman çizelgesi belliydi. 3 ay içinde. Canlı bomba kullanılacaktı. Hedef seçimi tamamlanmıştı. Sadece operasyonel onay bekleniyordu. Bu bilgi operasyonun seyrini değiştirdi. Artık sadece kampı izlemek yeterli değildi. Bir saldırı planı vardı ve durdurulması gerekiyordu. Teşkilat, Taş'a yeni bir direktif gönderdi. Hacı'yı takip et. Onun hareketlerini, bağlantılarını, kampa ne zaman gelip gittiğini raporla. Direktif kısa ve netti. Riskin arttığı belliydi. Taş, bu görevi yerine getirmek için daha büyük riskler almaya başladı. Gece yarılarında komutan barakasının yakınında nöbet tutmayı teklif etti. Teklif kabul edildi çünkü kimse gece nöbetini sevmiyordu.
Bu sayede Hacı'nın kampa geldiği gecelerde yapılan toplantıları uzaktan gözlemleme şansı buldu. Toplantılar genellikle 3-4 saat sürüyordu. Katılımcılar 5 ila 7 kişi arasında değişiyordu. Taş yüzleri ezberledi. Ses tonlarını analiz etti. Beden dillerini okudu. Kim kimden korkuyor, kim kime güvenmiyor, kim ne zaman yalan söylüyor. Her şeyi zihnine kazıdı. 8. haftanın sonunda Hacı'nın bir sonraki ziyareti öncesinde kritik bir gelişme yaşandı. Kampa yeni bir grup geldi. Bu grup diğerlerinden farklıydı. Askeri disiplinleri daha katıydı, silahları daha gelişmişti, yürüyüşleri bile farklıydı ve hepsi aynı aksanla konuşuyordu. Türkiye Kürtçesi. Bu grup Türkiye'den yeni geçmiş militanlardan oluşuyordu. Taş onlardan biriyle konuşmayı başardı. Adam Diyarbakır'dan geldiğini söyledi. 2 yıldır dağda eğitim almıştı. Şimdi büyük bir operasyon için hazırlanıyordu. Gözleri parlıyordu. İnancı tamdı. Ölümden korkmuyordu. Bu tür insanlar en tehlikelisiydi. Taş o gece telefonunu aktif hale getirdi ve şifreli bir mesaj gönderdi. Mesajda sadece iki kelime vardı. Yeni birim. Bu iki kelime Ankara'da alarm zillerini çaldırdı. Yeni birim sınır ötesinden gelen taze savaşçılar anlamına geliyordu. Ve taze savaşçılar yakın zamanda gerçekleştirilecek bir saldırının habercisiydi. Teşkilat operasyonun ikinci fazını başlattı. Artık sadece istihbarat toplama değil, aktif müdahale zamanı gelmişti. Ama müdahale nasıl olacaktı? Kamp Suriye topraklarındaydı. Uluslararası hukuk açısından doğrudan askeri operasyon riskli bir seçenekti. Hava saldırısı düşünüldü ama kampın sivil yerleşim alanlarına yakınlığı bunu zorlaştırıyordu. Özel kuvvetler operasyonu planlandı ama lojistik zorluklar ve sızma riski nedeniyle rafa kaldırıldı. Sonunda farklı bir strateji benimsendi. Kampı içeriden çökertmek. Bütün plan saniyeler içinde tersine dönecekti. Taş, 9. haftada bir tuzağa düştü. Ya da öyle görünüyordu. Kamptaki güvenlik sorumlusu onu gece nöbeti sırasında komutan barakasına çok yaklaşırken görmüştü. Mesafe sadece 15 metreydi. Normal nöbet hattının dışındaydı. Sabah sorguya çağrıldı. Sorgu beklendiği kadar sert değildi. Taş, barakanın yakınında fareyi takip ettiğini söyledi. Kampta fare sorunu vardı. Herkes biliyordu. Güvenlik sorumlusu ikna olmamış görünüyordu ama kanıt yoktu. Taş serbest bırakıldı ama şimdi gözlem altındaydı. Bu noktada teşkilat kritik bir karar verdi. Taşı çıkarmak yerine gözlem altında olmasını avantaja çevirmek. Plan şuydu: Taş kasıtlı olarak yakalanacaktı. Ama yakalanma anı ve şekli kontrol altında olacaktı. Taş, kendini ele verirken yanında sahte bir istihbarat belgesi bulundurulacaktı. Bu belge, kampın koordinatlarını yanlış gösteren bir harita içerecekti.
Örgüt bu haritayı ele geçirdiğinde kampın yerinin bilindiğini düşünecek ama aslında yanlış bir noktaya odaklanacaklardı. Bu süre zarfında gerçek operasyon hazırlıkları tamamlanacaktı. Taş plana dahil edildi. Risk altında olduğunu biliyordu. Ölüm ihtimali yüksekti. Ama geri adım atmadı. 11. haftanın başında gece nöbeti sırasında kasıtlı olarak yakalandı. Üzerinde bulunan telefon ve sahte belgeler kamp güvenliği tarafından ele geçirildi. Taş sorguya alındı. Sorgu 3 gün sürdü. Fiziksel şiddet kullanıldı. Uyku yoksunluğu uygulandı. Taş, kendisinin rakip bir örgütten gönderilmiş bir casus olduğunu itiraf etti. Ama teşkilat bağlantısını asla açıklamadı. Örgüt, ele geçirilen haritanın gerçek olduğuna inandı. Güvenlik önlemlerini yanlış koordinatlara yoğunlaştırdı. Bu sırada Ankara'da operasyonun son fazı başlatıldı. Ele geçirilen tüm istihbarat bilgileri sentezlendi. Kampın gerçek koordinatları, komuta yapısı, silah depoları, personel sayısı, lojistik rotalar ve Türkiye bağlantıları tek bir operasyonel pakette birleştirildi. Hedef sadece kamp değildi. Hedef tüm ağdı. Operasyon 2019 Temmuz'unun 3. haftasında gerçekleştirildi. Gece saat 3'ü 14 geçe koordineli bir şekilde 3 farklı nokta vuruldu. Afrin güneyindeki ana kamp, İdlib'deki zeytinyağı fabrikası ve Türkiye sınırındaki kaçakçılık geçiş noktası. Hava operasyonu toplam 17 dakika sürdü. Kampta bulunan 73 militan etkisiz hale getirildi. Silah depoları imha edildi. İdlib'deki patlayıcı üretim tesisi tamamen yok edildi. Türkiye sınırındaki geçiş noktası kapatıldı ve 3 kaçakçı yakalandı. Ama hikaye burada bitmedi. Taş, operasyon sırasında kamptaydı. Sorgusu henüz devam ediyordu. Hava saldırısı başladığında sorgu odasında tutuluyordu. Elleri arkadan bağlıydı, yüzü şişmişti. 3 gündür su içmemişti. Patlamalar kampı sarstığında Taş'ı sorguya çeken adam panikle dışarı koştu. Taş yalnız kaldı. Bileklerindeki kelepçeleri çözmek için 6 dakikası vardı. Daha önce eğitimde öğrendiği bir teknikle kelepçeleri gevşetmeyi başardı. Omuz eklemini yerinden çıkardı. Acı dayanılmazdı ama özgürdü. Sorgu odasından çıktığında kamp kaos içindeydi. İnsanlar koşuşturuyor, silahlar patlıyor, binalar yanıyordu. Taş, önceden belirlenen çıkış rotasını kullanarak kampın güney çeperindeki bir drenaj kanalına ulaştı. Kanal, kamplaşma alanının dışına bir zeytin bahçesine çıkıyordu. Bahçenin sonunda önceden konuşlandırılmış bir araç bekliyordu. Aracın şoförü, teşkilatın Suriye'deki başka bir varlığıydı. Taş, araca bindi.
Şafak sökmeden sınırı geçti. Türkiye topraklarına bastığında ilk kez nefes aldı. Gerçek anlamda nefes aldı. Türkiye'ye döndüğünde 72 saat boyunca uyumadı. Bilgi aktarım toplantıları, tıbbi muayeneler, psikolojik değerlendirmeler. Ardından 3 ay izin verildi. İzin süresince hiçbir yere gitmedi. Gaziantep'teki eski bir arkadaşının evinde kaldı. Pencereden dışarı bakmadan günler geçirdi. Operasyonun ardından yapılan analizler, kampın yılda en az 3 büyük saldırı planladığını ortaya koydu. Ele geçirilen belgeler, Türkiye içindeki 5 farklı hücreyle bağlantı olduğunu gösterdi. Bu hücreler operasyondan sonraki 6 ay içinde tek tek çökertildi. Toplam 41 kişi gözaltına alındı. Bunlardan 17'si tutuklandı. Ankara'daki kamu binasına planlanan saldırı hiçbir zaman gerçekleşmedi. Hacı ise operasyondan sağ kurtuldu. Hava saldırısı sırasında kampta değildi ama teşkilat onun izini kaybetmedi. 6 ay sonra Lübnan'ın Bekaa Vadisi'nde bir trafik kazasında hayatını kaybettiği rapor edildi. Kaza hiçbir tanık olmadan gerçekleşmişti. Resmi kayıtlara tek araçlı kaza olarak geçti. Aracın frenleri arızalanmıştı. Tesadüf mü? Teşkilat bu soruyu hiçbir zaman cevaplamadı. Operasyon Zeytin, teşkilatın Suriye dosyasındaki en karmaşık içeri sızma operasyonlarından biri olarak arşivlendi. Taş'ın gerçek adı hiçbir raporda geçmedi. Aldığı tek ödül, kişisel dosyasına eklenen bir not oldu. Notun içeriği hiçbir zaman açıklanmadı. 2020 yılının başında Taş sahadan çekildi. Artık aktif operasyonlarda görev almıyordu. Masa başı pozisyonuna transfer edildi. Ankara'daki bir analiz biriminde çalışmaya başladı. Görevi Suriye'den gelen istihbarat raporlarını değerlendirmekti. Her gün benzer kamplardan, benzer örgütlerden, benzer tehditlerden haberler geliyordu. Ve her gün Taş bu raporları okuyor, analiz ediyor, üst makamlara sunuyordu. Ama bazen gece geç saatlerde ofisinde yalnız kaldığında ekrandaki uydu görüntülerine bakıyor ve o 11 haftayı düşünüyordu. Mercimek çorbasının kokusunu, gece nöbetlerinin sessizliğini, sorgu odasındaki kelepçelerin soğukluğunu ve o 17 dakikayı, her şeyin değiştiği 17 dakikayı. Kamp artık yoktu. Haritada sadece bir yanık lekesi kalmıştı. Ama Taş biliyordu ki başka kamplar vardı. Başka tehditler vardı. Ve başka Taşlar şu anda dünyanın farklı köşelerinde benzer görevler için hazırlanıyordu. Teşkilat durmuyor, devlet aklı uyumuyor ve bazı hikayeler asla anlatılmıyor. Bu hikaye anlatılanlardan biriydi. Gerisi karanlıkta kaldı. Her zaman kalacak.